Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. E, modelim harika bir model, buna emin olabilirsiniz hanımlar. Çok güzel bir bebek yeleği, yetişkin yeleği, bebek battaniyesi, atkı, etol şal. Dilerseniz angora iplerle yapacağınız çok güzel şallar olur yine. E, yelekler olur, çeyizlik yelekler olur. Yani ben çok beğenerek anlatacağım hanımlar. Umarım sizler de beğenerek örersiniz ve çok güzel e, kendinize ya da hediyelik olarak güzel modeller yaparsınız. Şimdi şöyle, benim bugün kullanacak olduğum ipim bebe yünü Kartopu Baby One'ın bir ipi. Şöyle kodunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu şekilde de kodunu tuhafiyelerden bulabilirsiniz arkadaşlar. Tığ olarak da iki buçuk milimlik bir tığ kullanacağım. Biraz e, ince bir tığ, orta kalınlıktan bir tık ince olan bir tığ. Bunun da daha güzel düşeceğini düşündüm ve iki buçuk numara bir tığ kullanıyorum. Evet hanımlar, şöyle dilerseniz modelimize başlayalım. Şöyle başlangıç zincirimizi oluşturuyoruz ve çok sıkı olmayacak şekilde arkadaşlar zincirlerimi çekiyorum. Zincirlerim yapacak olduğumuz modelin uzunluğunda, ister battaniye ister yelek, artık hani ne yapacaksanız, çektiğiniz zincirimizin sayısı altının katları eksi bir. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Altının katları eksi bir şeklinde. Şöyle bakın. Evet, zincirlerimi çekiyorum. Zincirlerimi çekerken kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olabilirsiniz. Zil ibresini aktif hale getirdiğinizde yüklediğim bütün videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumları da eksik etmeyip beni desteklerseniz gerçekten çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Şöyle bu kadar zincir benim için yeterli. Evet. Şöyle hemen bir, iki, üç tane zincir çekip tığ üstünü alıyorum ve tuttuğum zincirimin içerisine ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Tekrar tığ üstü, bir sonraki zincirin içerisine yine ikili trabzan yapıyorum. Bunlar benim kenar trabzanlarım. Ya da şöyle yapalım. Zincir üzerine değil de modelimizi trabzan üzerine kuralım. İlk sıramızı sıra sonuna kadar trabzanlarla oluşturalım arkadaşlar. Dilerseniz zincir üzerinde yapabiliriz ama dediğim gibi trabzan üzerine yaparsak daha güzel model kendini gösterecektir. Şöyle sıra sonuna kadar Bütün zincirlerimizin içerisine ikili trabzanlar yapıyoruz. Bakın. Bu şekilde tamamlayıp hemen gelelim. Evet hanımlar, şöyle toplamda yirmi üç tane trabzanım oldu. Yani altının katları eksi bir, yirmi dört, eksi bir, yirmi üç yapmış olduk. Hemen şöyle bir, iki, üç tane zincir çekip modelimi diğer tarafa çeviriyorum. Tığ üstüme aldım. Bu benim ilk kenar trabzanım. Bir sonraki trabzanın tepesine ikinci kenar trabzanım ve bir sonrakine üçüncü kenar trabzanımı oluşturuyorum arkadaşlar. üç tane kenar trabzanı yaptık. Şimdi burada bir, iki tane zincir çekiyorum. Tığ üstümü aldım. Hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı trabzanın tepesine şöyle ikili bir trabzan yaptım. Tekrar iki zincir çekiyorum. Tığ üstü aldım. Aynı yere geldim ve ikili bir trabzan daha yapıp bir V oluşturdum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Tığ üstümü aldım. Yine sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı trabzanımın tepesine ikili bir trabzan, iki zincir, tekrar aynı yere iki, ikili bir trabzan. Arkadaşlar ben size küçük bir modelde göstereceğim. Daha sonrasında daha önceden çalıştığım büyük bir modelde nasıl gözüktüğünü de sizlere göstereceğim. Çok uzamasın diye böyle kısa tutacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya da yine yuvamızı yapıyoruz. Şöyle bakın ya da şöyle yapalım. Direkt kenar trabzanlarımızı yapalım. Çünkü evet sığmıyordu da demiştik. Evet. Şöyle direkt kenar trabzanlarımızı yapalım. İkinci ve üçüncü. Şimdi bir, iki, üç. Diğer tarafa çeviriyorum. Hemen kenar trabzanlarımı tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi hanımlar burada şöyle bakın V yapmıştık. bir, iki tane zincir çektim. Tığ üstüme aldım. Bakın V'min şöyle sağ kanadına buradan giriş yapacağım. Ve buraya beş tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın beş tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi V'mizi bakın bu kanadını da bu tarafa çeviriyoruz. Şöyle yan tuttuğumuzda çok rahat bir şekilde yine bakın şu taraftan, içten değil de şöyle yine dıştan giriş yapıp yine buraya da beş tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın beş tane ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Yine bakın diğer V'nin şöyle yan tutup sağ kanadına yine arkadan giriş yapıp beş tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle iki, üç, dört ve beş. Diğer tarafa çevirdim. Tığ üstümü aldım. Diğer kanadına yine şöyle yine sol tarafından giriş yapıp beş tane ikili trabzan yapıyorum. iki, şöyle üç, dört ve beş arkadaşlar. Tekrar bir, iki tane zincir çektim. Tığ üstümü aldım ve bakın kenar trabzanlarıma geldim. Trabzanlarımı yine tamamlıyorum. üç tane kenarda ikili trabzanım var. iki ve şöyle köşeden giriş yapalım. üç. Yine üst sıraya geçiyorum. Kenar modelimi şöyle çevirdim. Kenardaki trabzanlarımı tamamlıyorum. Arkadaşlar bu sırada artım yapacağız. Bakın üç tane kenar trabzanımı yaptım. Tığ üstümü aldım. Bakın şu boşluğa yine bir tane daha kenar trabzanı yapıyorum. Dörtlüyorum burayı. Bir zincir, burada mesafemiz kısa olduğu için tekrar aynı yere ikili bir trabzan yapıp burada bir V oluşturuyorum gördüğünüz gibi. Yine iki zincir çekiyorum ve tığ üstümü aldım. Bakın şurada bizim boşluğumuz var. Buraya bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın beşli bir fıstık yapıyorum. Tek seferde çıkıp tek seferde kapatıyorum. Yine buraya bir, iki tane zincir çekiyorum bakın. Şu iki, iki motifim var. Şu arada bir boşluğum var. Yine buraya ben bir tane ikili trabzan yaptım. İki zincir çektim. Aynı yere tekrar ikili trabzan yapıyorum bakın. Buraya da bir yuva oluşturdum. Bir tane burada, bir tane burada, iki tane. Tekrar iki zincir yapıyorum. Tığ üstümü aldım. Yine bakın motifimin ortasında boşluğum var. Yine buraya fıstık yapıyorum. Şöyle üç, dört ve beş. Tek seferde toplayıp tek seferde kapattım. İki tane zincir çektim. Bakın şöyle yine kenara geldik. Tığ üstümüzü aldık. Yine buraya bir V oluşturacağız. İkili trabzanımı yaptım. İki zincir çekiyorum. Yine aynı yere ikili bir trabzan. Ve yine hiç arada bir şey olmadan kenardaki trabzanlara devam ediyorum. Şöyle ve en sondaki. Evet arkadaşlar. Bu sıramızda bu şekilde bitirdik. Tekrar üç zincir, modelimi ön tarafına çeviriyorum bakın. Bakın bu şekilde alt sırada iki tane motifim vardı. Şimdi üst sırada arkadaşlar üç tane motifim olacak. Yani bir sıra iki ise bir sıra üç. Şimdi üst sıralarda daha zaten net göreceksiniz. Şöyle hemen kenardaki trabzanlarımızı tamamlayalım. Bakın şöyle üç tane. üç tane kenar trabzanım. Tığ üstümü aldım. Bakın burada bir V yapmıştık. Hemen sağ kanadına şuradan giriş yapıyorum. Ve buraya beş tane ikili trabzan. Yani altta yaptığım işlemin aynısını yapıyorum arkadaşlar. iki, şöyle üç, dört ve beş. Diğer tarafına çevirdim. V'min diğer kanadına da şöyle yine dıştan içe doğru giriş yapacağım. Şöyle yine bir, iki, üç dört ve beş. Sonuncuyu da yaptık. Arada bir tane zincirim var. Tığ üstüme aldım ve direkt arkadaşlar diğer şöyle V'nin sağ kanadından giriş yapıyorum. Yani alttaki sırada işlemde ne yaptıysam buradakinde de aynı şeyi yapıyorum arkadaşlar. Yine buraya beş tane ikili trabzan. Dilerseniz tamamlayalım ve hemen gelelim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle bu sıramı da bitirdim. Şimdi fıstıklarımızı yapacağız. Yine bakın şurada yaptığım işlemin aslında arkadaşlar aynısını yapacağım. Şöyle kenardaki trabzanlarımı tamamlayacağım. iki, üç tane trabzanım var. Şöyle bakın hemen bir, iki tane zincir çekiyorum ve bakın boşluğuma, şuradaki boşluğuma fıstığımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tek seferde çıktım ve bir, iki zincir arkadaşlar. Tığ üstüme aldım. Bakın şu iki motif arasına bir yuva oluşturuyorum. iki zincir. Tekrar aynı yere bir trabzan yapıyorum. Tekrar iki zincir, tığ üstü. Yine bakın boşluğun içerisine fıstık. iki, üç, dört ve beş. Tek seferde kapattım. Yine iki zincir, tığ üstü arkadaşlar. Ve bakın yine buraya bir yuva. Üst sıranın da yuvalarını, fıstıkları yaparken hanımlar yapmış oluyoruz. Evet, yine iki zincir, tığ üstümü aldım. Bakın yine şuraya fıstığımı yapacağım. iki, üç, dört, beş. Tek seferde kapattım. bir, iki zincir çektim. Ve kenardaki trabzanlarımı yapıyorum arkadaşlar. Kenarda üç tane kenar trabzanım vardı. Yani hanımlar modelim her iki sırada bir kendisini tekrarlıyor. Bir sırada trabzanlar yapıyoruz. Bir sırada da fıstıklar ve yuvalar yapıyoruz. Şöyle biraz küçük ama daha büyük bir modelini şimdi sizlere göstereceğim. Başlangıç olarak iki başlamıştık. Sonra üç ile devam ettik. Bir üst sırada bakın iki tane yuvamı yaptım. ikiye düşecek. Bir üst sırada aynı burada yaptığımız gibi çoğaltma işlemi yapacağız. Şimdi bakın arkadaşlar daha büyük modelde nasıl güzel gözüktüğüne bir bakın.
Ben sadece size burada nasıl yapılması gerektiğini anlattım. Ama bakın şöyle daha büyüğünde harika duruyor. Bakın ve esnek de bir model. Arkasını da göstermek istiyorum. Bakın arkası da çok muntazam duruyor. İster battaniye yapın, ister yelek yapın, ister hırka yapın arkadaşlar. İster panço yapın. Dilerseniz angora iplerle çeyizlik yelekler yapabilirsiniz. Yine üçgen şallar yapabilirsiniz. Bakın zaten gitgide böyle çoğaltıp kenarlardan yukarıya tekten başlayıp, yani onu da zaten göstermek istiyorum sizlere. İlerleyen videolarda üçgen şal olarak da inşallah videosunu çekeceğim. Ben çok beğenerek anlattım. Umarım sizler de beğenmişsiniz modelimi. Şöyle üç boyutlu çok güzel bir model. Yapacak olan herkese kolay gelsin diliyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Yorumlar kısmına küçük bir kalp emoji koyarsanız gerçekten çok çok mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.